Merhaba arkadaşlar. Eukanuba'nın büyük ırk yavru köpekler için üretmekte olduğu Puppy Large Breed'i sizler için inceliyoruz. Eukanuba Puppy Large Breed bir on iki aylık erişkin canlı ağırlığı yirmi beş kırk kilo arasında büyük ırk köpek yavruları ve bir yirmi dört aylık erişkin canlı ağırlığı kırk kilodan fazla dev ırk köpek yavruları için üretilmiş bir mamadır. Özel olarak ayarlanmış kalsiyum ve fosfor seviyeleriyle hızlı büyüme gösteren büyük ırk köpeklerde yavruların ideal eklem ve kemik büyümesine olanak sağlar. Köpeklerde kalsiyum eksikliği yüzünden sıkça görülen raşitizm yani kemik zayıflığı hastalığını önler. Piyasada bir, üç, dokuz ve on beş kilogramlık paketler halinde satılmaktadır. Şu an incelemekte olduğumuz ürün Eukanuba'nın tarafından bize gönderilen yüz gramlık bir test ürünüdür. Birleşiminde kuru tavuk ve hindi eti, mısır, buğday, sorgun, hayvansal yağ, pirinç, kurutulmuş bütün yumurta, kuru şeker pancarı küspesi, hidrolize hayvansal protein ve balık yağı bulunuyor. Ee, özellikle mamanın içeriğinde yazan kuru tavuk kelimesinin altını çizmek istiyorum. Burada işlenmiş tavuk etinin yaklaşık yüzde yetmişini su oluşturuyor. Bunu göz ardı etmemek gerekir. Ee, yani geriye kalan yüzde otuzluk bölümü ise sadece tavuk. Ee, on beş kilogramlık bir mamanın içerisinde üç kilo dört yüz elli gram kuru tavuk bulunuyor. Bu da yaklaşık yaş ağırlığı on bir buçuk kilograma tekabül eden bir tavuk etine denk gelir. Mamanın analitik bileşenlerinin yüzde yirmi altısının protein, yüzde on dördünün yağ, yüzde iki yirmi dördünün omega yağ asitleri, ayrıca omega üç yağ asitleri, kalsiyum, fosfor, A, D ve E vitaminleri bulunmakta. Burada dikkatinizi çekmemiz gereken konu mamanın yüzde yirmi altısını oluşturan proteinin sanayi üretimi olan gluten maddesinden değil, sadece içerisindeki tavuk etinden geliyor oluşu. Köpek mamalarında dikkat etmeniz gereken Türkçe'ye çevrilmemiş içeriğe bakarak bu protein kaynağının et mi yoksa mısır gluteni mi olup olmayışıdır. Tavuk içerikli ürünlerin bir kısmında bu tür mısır gluteni kullanılması ve bu ürünleri yiyen köpeklerin tüy ve deri sorunları yaşaması sonrası bu problemin kaynağının direkt tavuk olarak düşünmekteyiz. Problemin kaynağına indiğimizde bunun aslında mısır gluteniyle sebep olduğunu anlayabiliriz. Ürün üzerindeki beslenme çizelgesine bakıp köpeğimizin günlük yiyeceği mamanın maliyetini hesaplarsak üç kilogramlıkta bir paket aldığımızı varsayarsak ki bunun şu andaki piyasa fiyatı ortalama altmış beş T L civarında. Bununla bir örnekleme yaparsak eğer üç aylık, şu an üç aylık ve ortalama şu anki canlı ağırlığı, burada özellikle dikkat etmemiz gereken konu köpeğimizin şu anki canlı ağırlığıdır. üç ila dört kilogram olan bir köpekse şu anki bizim beslediğimiz köpek günlük yüz elli ile iki yüz otuz beş gram arasında mama tüketeceği. Biz bu gramajı ortalama iki yüz gram olarak baz alırsak köpeğimizin günlük maliyetini bir hesaplama yaptığımızda dört lira otuz kuruş olarak tekabül ettiğini görüyoruz. Mamanın, mamayı genelde değerlendirmemiz gerekirse mamanın satın alma maliyeti her ne kadar piyasadakilere göre normal standart mamalara göre biraz daha yüksek gözükse de günlük mama tüketimi az önce yaptığımız hesaplama gibi hesaplamayla oldukça iyi olduğu anlaşılıyor. Şimdi dilerseniz mamanın muhteviyatını, içeriğine bakalım. Bu elimizde gördüğünüz ürün aslında bir demo paket. Ee, bize Eukanuba tarafından gönderildi. Şimdi mamayı bir açalım. Birlikte inceleyelim. Ee, adet büyüklüğüne bakalım. Bu Large Breed serisi büyük ırk köpek, büyük ırk yavru köpekler için olduğu için mama büyüklükleri bence gayet ideal. Ee, bunu şu an mevcut yavru köpeğiniz, büyük ırk yavru köpeğiniz bence rahatlıkla yiyebilir. Ee, mama muhteviyatını biraz önce sizlerle paylaştım. Bizim için e, önerebileceğimiz mamalardan bir tanesi içerik olarak ve e, fiyat olarak bence güvenle köpeğinize yedirebilirsiniz. Şimdilik videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eukanuba'dan gelen diğer mama örneklerinin incelemeleriyle sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.